Misafirlerimiz 2 kişi mi? Bu kadar mı yani? Buraya boşuna mı atladık abi? Çatının üstüne düştüm.
8 kişi var.
8 mi? O arkaya da düştü. Bir dakika, benim buraya da düşen oldu.
Evet. Aynen.
Abi adam silah aldı önümde. Bana gelmeniz lazım.
Enemies ahead.
Pompalı var. Helal abi. Oo süper. Bir dakika lan, durun ben de bir silah alayım.
Canım.
Daha vardı ya.
Ben bunu hiç görmedim ya. Valla oyun bug'larla dolu.
C'ye inenler oldu.
Enemies ahead.
Sert mi oynayalım? Adama biraz damage vurdum şurada.
Enemies ahead.
Gidiyorum. Şu kuleye bakalım da abi. Şu adamın bir lootuna ihtiyacım var. Gördüm adamı.
I got supplies.
Lan hiçbir şey yokmuş, yazık be.
Onu ben alırım.
I got supplies.
Ha şurada adam. Şurada şurada.
Enemies ahead.
Konteynerin arkasında. Lan bot mu o? Ha botmuş.
Hangisi?
Tam tam botmuş. Şu adam ilerideydi abi. Dikkat et.
Dur.
Enemies ahead.
Hadi.
Onu gördüm.
Kapıya.
Ona doğru gidiyor.
Ya botları seviyorum ya. Kar getirmiş bana.
İşte sağı mı temizleyelim, C'yi mi temizleyelim?
Şurada abi.
Enemies ahead.
Bence direkt C'yi temizlesek daha iyi sanki.
Böyle bir planı var.
Bir dürbünüm olsa.
Yok güzel.
Gidelim abi direkt.
Marked a location.
Rushlayalım oraya. Gerçi
2x var burada Adem.
nerede? Neyse dur. Dur birazdan alacağım.
Ha şurada.
Enemies ahead.
Tamam tamam. Dursun o şimdilik.
Hüseyin geldim. Beraberiz.
Elimde UMP var ya. Arkanızdayım. Elimde UMP var. Dikkat edin.
Abi bomba attım, kaç kaç.
Tam onu bayılttım. Bayılttım onu. Beni bir koruyun.
Üstte adam var.
Üste dikkat edin.
Enemies ahead.
Atlayabilir.
Hüseyin'in de garezi bize.
İçeri gel abi hemen. Hemen içeri koş. Koş koş koş.
Hüseyin canı sıfır. Kutuda.
Abi canı sıfır mıfır değil ya.
Ya sıfır abi, ben sıktım. Yukarıdan da sıktım ona.
Adam
Ben de
Kimi bitirdi la?
burada.
sıktım abi.
Tam bitmiş adamlara.
Onu öldürdüm.
Gelen var ha.
Ses var.
Ben de vurdum ona.
Arkadan geliyor.
Gel Akif gel.
Bot herhalde.
O TGF'ymiş kanka bunlar. Ama gerçek bilmiyorum.
Aynen TGF'ler de.
Ben hem aşağıdan sıktım o adama hem yukarı çıkınca da vurdum.
Ha bu botmuş bu.
Aşağıda bayıldım.
Can
Neyse ya.
Şurada bot var abi.
lazım bana, can yok.
Enemies ahead.
Lan botu vuruyor ya.
Vallahi bende de yok hadi.
Sizi ben bir alayım kardeşim. Lan oynama lan. Oğlum ne geri gidiyor? Aa 3 seviye kaskı varmış. Aa botum lan kim çaldı lan kilimi? Konuşamadım dur. Benim kitimi hangi delikanlı çaldı? Bir söyleyebilir misiniz?
Nereden vurdu bu abi? Şu üstümüz temiz mi? Dikkat edin de.
Çek atıldı, haberiniz olsun.
Bir dakika abi, galiba çatıdasın. Yo, içeride bu adam, tamam. Benim altımda şu an. Abi dal içeriye. Gel abi arkamdan. Allah bir dakika. Bekle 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 bekle. Sen canını bas. Çıkamıyorum bir dakika. Heh. Allah kapı kapandı.
Baba yiğit var mı beni kaldıracak?
Oo, fişek bulmuş. Bir dakika, baygın kim?
Ya, neredesin hadi, bayıldın mı?
La, çıkamıyorum. Ya.
Görmedim ki.
Adamın birini aldım. Öbürüne de damage verdim. Bayıldım.
Fişeği buldum ama mermisini atmışlar ha.
Görmedim ben seni. Bir şey attılar.
Bunlar attı fişeği.
Attılar.
Ha, attılar mı?
Bu kit var mı bunlarda?
Ha, geliyor. Oo süper. Kit yok. Bir tane adam var abi.
Vallahi ben 5 tane sargı buldum, onları da İşaret, işaret.
Karşı adam var. Allah. Karşıda en sondaki apart.
Adem 6 var, verebilirim kar varsa.
Vallahi süper olur. Kar var. Yukarıdaki bir de drop'a bakayım.
Neredesin? Burada mısın?
Ve AWM ile AUG var
Beyler.
Aşağı atla.
abi.
Can lazım, can.
Dur hemen sana atacağım bir dakika. Şu AUG'u bir alabilir miyim?
Can bende.
Ulan niye kımıldıyorsun, bir dursana. Ha, alamıyorum.
Adem 6'yı buraya attım.
Geliyorum. Şu karşıdaki adamı göremedim. Bottu galiba o. Nerede altı? Yukarıda M4 falan attım ha.
Ses var. Ses var.
Burada.
Abi AUG'u oynadım. Şey AUG alayım. Kit.
Adem canı sal oraya.
Gel kanka, kit vereyim ben sana. Direkt full'de. Aldın değil mi? Ha tamam.
Saldım.
Şu ilerideydi ya. Bottu galiba ama emin değilim.
Adem 556
Ben şöyle bir çatıdan gideyim. 556'nız var mı?
yok, çatıya bırakmışım bir 30 tane falan, ben almadım.
Ben bırakabilirim. Ben biraz 350 tane falan aldım da. <laughs> Aha. Oradan bitmemiş.
Ben şimdi Beryl'la bir oynayayım da bırakırım.
Dur abi. O az önceki adam o zaman bot değildi. Beni gördü hemen kaçtı çünkü. Ha gördüm seni.
İnfosu neredeydi?
Şu gözetleme kulesi. Bir tane headshot yedi.
Şurada da adamlar var demek ki.
Bir tane headshot yedi. İki kişi galiba yanlış görmediysem. Soldan biri de geçti. Biri burada.
Sağdan sağdan yanaşalım.
Bir dakika abi şu. Ha, sağdan gidiyor. Biri sağdan gidiyor. Bir tane daha headshot yedi. Git git şu en sondan sağa doğru gidiyor.
Bot.
Şu en sondan.
Adamlar da fişek.
Benim vurduğum bot.
Onlar da fişek atmış.
Tamam bas abi. Sağdan gidin. Sağa bir kişi geçti. Headshot yedi. Kürşat tam karşısına dikkat et. Köşeden çıkabilir. İleride. Şu ileride var ya. Headshot yedi.
Abi hemen şunların bir drop'una. Baygın kayanın arkası. Oğlum nerede adam?
Drop arkası 3 kişi. Drop'talar.
Tamam iki baygın abi. Seni ben öleyim hatta hiç öldüreyim hiç gitme. Süper. Kayanın arkasında bir baygın daha var.
Arkaladım, arkaladım, arkaladım.
Tamam.
Sol tarafta adam var mıydı?
Yok. Kulede galiba iki kişi. Evet orada abi MK var.
Drop'ta.
Gördüm. Aa, tam tam
Temiz.
Öyle.
sıkıyordum var ya. <laughs> Güzel güzel elinize sağlık. 10 numara. Şurada iki baygın var abi. Şuradan bir lootlanalım ya. Saatten sonra biz mi loot toplayalım?
Ben şu drop'takine gidiyorum. Siz oraya bakın.
Oo, 3 kişi varmış burada. Öf öf öf. Kardeşim nerelere düştük be. Güzel. Güzel. Adam mı?
Adam var. Bot herhalde.
Bot mu? Bot galiba. Arkada da biri var ya. Lan oğlum orada ne yapıyorsun sen ya?
Lan ben vuracaktım, çaldı.
Gel gel diğerini sana bırakayım gel.
<laughs> Evet, vur vur.
Oo 8x MK alın abi. Bir dakika 8'i ben alabilir miyim? 6'yı size salayım da. Allah gitti 6 da gitti. <laughs> Kankim 8'i salabiliyorum ya da 6'yı.
<laughs> Al.
Heh tamamdır eyvallah. Şunu alın.
Ne varsa çaldım.
Bak şurada da bir tane var kanka. İki tane. Kill olmayan alsın abi. Bak açıkta koşuyor bir tanesi. Bir tane de şurada. Bunu da alın. Bak şurada önümde. Oğlum pırıl pırıl. Lan oğlum pırıl pırıl benim gömleğim yeleğim. Hep
Bunlar takılmış lan, nasıl oluyor?
botlardan mı takım kuruyor bilmiyorum ki.
Aynen.
<laughs>
Olabilir.
Takım hemen halinde iniyorlar.
Allah'tan yeleğime sıkmadı ha. Mini ile Scar var.
Açlar buraya bir şey bıraktınız mı?
<laughs> Artık şansına ne kalıyorsa.
Çalmadım ki zaten.
Gördün değil mi drop'u? Ne yönünde?
Hasta.
Ben de kasma olayı olmuyor ya. Sağda adam var. Sağda.
Adam var.
Tamam.
Solda da var.
Abi şarjörü değiştirirken niye sıkıyorsunuz bana ya? Onu da bitirdim abi. Adamlar burada bir yerde.
Sağdakini bitirdiniz mi?
Git git git. Önde önde. Abi iki kill de ben alamadım ha. <laughs> O kadar da vurdum ben. Niye alamadım ya bunları? Allah Allah.
Komp var.
Aha.
Bize.
Aga be. Abime mermi boşuna gitti gene. Tüh. <laughs>
Ben de yukarıdakine bakayım bari, ne yapayım.
Ben
Tamam gidelim abi, drop basalım.
enerji almaya gidiyorum. Kusura bakmayın.
Geliyorum ben size arabayla toplam.
Çöpçü gibisin Akif.
<laughs>
<laughs>
Abi ikisine de bayağı sıktım. Daha doğrusu bir tanesine çok sıktım da o kili bile vermedi bana ha.
Kürşat. Body
Hı.
kar var. Otokomp ben aldım.
Oo, drop'un düştüğü yere bak. Hatta
Kanka kara alırım.
Otoşarjör var.
Önümüzde de bir drop var.
Enemies ahead!
aynen sen karal, ben şu arabayı alayım.
Gel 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 al o zaman şunu. Body 6'yı sana attım. 4'ü ben aldım.
Kimse var mı? Yok. Güzel. Hemen gidelim. Ulan bunun lastiğini mi patlattınız oğlum? Yakıtını bitirmişsiniz. Bak bak bak, çakallar lastikleri patlatmışlar. Oğlum siz nasıl çakalsınız lan?
Hadi gel Kürşat abi.
Aa, solda araba adam var. Motorla gidiyor. Önümüzde motorla gidiyor. Tarayın şunu.
Nerede?
Göremedim.
Oha.
Bin bin bin.
Kaza yaptı.
Abi hiç vuramadım ya.
Binseniz.
Abi yakıt yetmeyebilir, dur. O biraz panikledi. Bas abi, bas bas bas.
Binin üzerine oynayalım işte.
Bas bas bas. Bayağı az onun canı. Dümdüz git. Ya yakıt yetmeyecek.
Nerede?
Dümdüz git. Sol biraz daha.
Tam önümüzde bari.
Gider gider.
Biraz sollu. Aa, solda solda.
Yatıyor lan, yatıyor burada.
Abi be. Ulan tüh. Adam.
Mıkı Show.
Kankim. Kankim. Sesin geliyor mu?
Kürşat o 3'ü ver.
Son anda zıpladım la.
O 3'ü ver.
Al.
Son anda zıpladı.
Tamam şimdi. Her türlü vururum şimdi.
Yakıtımız da azaldı.
Şu drop'a bir bakın.
Aha.
Oo.
Önümüzden ateş geldi. Kime geldi?
Gelmedi.
Şu taraftan. Aa, gördüm.
Enemies ahead!
Dur öyle, dur dur dur. Hadi bakayım.
Helal.
O kamuflajı almakla değil aslan parçası.
Vur onu bir daha.
Bayıldı değil mi?
Bir bayıldı bayıldı aynen.
Öldü öldü. Bayıldı öldü.
Ben rushlıyorum abi.
Yok hani şey diyorum.
Adamları var onun.
Adam
Adam var var.
Adam var adam var.
var mı yok sandım burada. Nerede? Evet duydum.
Oo.
AVM'si var.
Denedi.
Ben şöyle bir bombalayayım abi orayı. Bomba savar.
Ben sollu yanaştım.
Adam önümde. Lan bu botmuş lan. Lan önümüzde adam.
Daha önümde yatıyor.
Oğlum. Lan oğlum nasıl bir adam AVM'sini atmış garibim ya. Ulan şarjör değiştirirken kaç eldir denk geliyorum. Bu nedir ya? Dikeyiniz var mı kardeş? AVM falan var ha, alın şunları.
Bunda var.
Dikey gel burada var.
Bunda var.
Ben dikeyi de alırsam. Okeyim, 4 attım. AVM mermisi verebilirim kanka.
Arabayı buraya salayım bence.
Tamam.
Oo sağlam oldu. Adam olabilir.
İleriden bir araç geçti gibi oldu. Aha. Araba geliyor, yat yere.
Araba.
Yere yat. Ya yatma be.
Ben baydım.
Tamam.
Helalsin.
Temiz. Aa, ekip bayılmış.
Tuttum.
Drop'u da mı oraya attı diyeceğim de yok.
Aman dikkat edin. Alt pencereden de bakıyor adam. Dikkat edin. Bir tane baygın. Abi
Lan! Ben de baygına vurdum.
arabamız şöyle bir rushlayalım ya neyse. Üf, gözlerim yanıyor ya.
Evin altında helal.
Bayılttım onu.
Şurada şu köşe. Köşe köşe baygın değil.
Tamam ben şöyle bir sisliyorum abi onu.
Abi onlar kalmış sadece. Yürüyün basalım. İkisi baygın.
Bas bas bas. Ben gidiyorum zaten.
Yaşıyorum bir saniye.
Sollu gidiyorum ben. Şöyle size bir
Ya aslında sakat oradan buradan basıyoruz da.
artık kim ölürse.
Alt katta.
Tamam bomba yağdırdım oraya.
Alt katta içeride. Adem önünde.
Adem bekle, yavaş oyna.
Yok bakıyorum buradan. Canı bayağı az.
Çatıda bayılttım.
Gelin o zaman basalım abi. Ananı avradım. Bombayı
Bomba attım, girme.
Adem çatıya
kim attı? Ulan ah be.
Bayılttım bayılttım.
molotof attım.
Seni mi bayılttım?
Gel ben <laughs> kanki beni tutmanız lazım. İçeri gelin. Abi saniyeyle attın ya kaçamadım hiç.
Aa, koru bizi.
Şu yukarıya bak abi.
İçeri at dedin mi? Cam basıyorsun la.
Şu tam önüme düştü var ya bomba. Dur abi dur rushlayalım bekle bir dakika.
<laughs>
Arkadan da atlayabilir dikkat. Bekle abi. Tamam at bombayı. Yukarı yukarı yukarı. Çatı. Tamam ikisi buradaymış. Süper.
Vardı çattı helal.
Elinize <laughs> sağlık 10 numara. Şöyle biraz da hediye göndereyim.
8, 16, 32, 33 kill.
Oo, 16 kill 2204 hasar. 32 33 kill. Ah, toprağım Hüseyin biraz erken öldü ama sağlık olsun. Kanı yerde kalmadı. <laughs> Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.